Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, Peygamber Efendimiz'in bizzat e, Hazreti Ali radıyallahu anh'a hitaben e, bildirdiği bazı dualar varmış. E, bunlar nelerdir? Var mı? Önce onu soralım da. Biz öyle duyduk ama. efendim var şimdi bir tane mey geldi. İşte Hazreti Ali çok büyük düşünürmüş. Düşünüyormuş böyle. Tamam mı? Düşünürmüş. Kitapları bile varmış. Haber var mı senin? Evet. Yani öyle o, o laftan haberim var. Peki Hazreti Ali'nin kitaplarından haberim var mı? Yok. Ya yani Hazreti Ali zamanında kitap yazılmıyor da basmıyor, da. Eshab-ı Kiram'da hiçbirisinin kitabı yok. İkinci kuşak tabi'in yazdığı kitabı filozof demeye getiriyor. Ya filozof demeye getiriyor. Tabii düşünür. Hazreti Ali radıyallahu teala an Allah Teala aslanı. Peygamber Efendimizin damadı. Hazreti Hasan ve Hüseyin'in babaları. Evliyalık yolunun başı. ilim menbaı. Namaz kılarken ayağındaki demir çıkarıldığı halde onu duymayacak yükseklikte bir zat. Yalan söylemez. Dedikodu yapmaz. içki içmez. Zina etmez. Beş vakit namazı kendisi devlet başkanı iken, halife-i müslim iken camide kendisi imam olarak kılardı. Ve camiye gittiğinde şehit edilmişti. Ve bütün harplerde de Allah rızası için cihat etmiştir. Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam ehli beytindedir. Eli ayağıdır bir yerde. Böyle bir zat. Eğer sen Hazreti Ali radıyallahu anh hazretlerini seviyorsan Hazreti Ali'nin buyurduklarıyla amel etmen lazım. Beş vakit namaz kılman lazım. Ramazan ayında oruç tutman lazım. Zina etmemen lazım. Yalan söylememen lazım. Gıybet etmemen lazım. Dedikodu yapmaman lazım. Allah-u Teala kullarına, Allah-u Teala dinine yardım etmen lazım. Hazreti Ali böyle buyuruyor. Hazreti Ali böyle buyuruyor. Yok. Aynı şekilde Hazreti Ali'yi kalkan edip de aynı şekilde kendine göre söylüyorsan kusura bakma arkadaşım. Bak. Merakı ı çihar yani güzin kitabı var. Bu kitapta Hz. Ali radıyallahu teala an hazretlerinin menkıbeleri, üstünlükleri anlatılırken Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam bizzat Hz. Ali'ye hitaben buyurduğu hadis-i şerifler de var. Evet. İşte onlardan bazıları. Peygamber Efendimiz bir gün Hz. Ali'ye buyuruyor ki, Ya Ali, uyumak istediğin zaman istiğfar söyle. Subhanallah ve ve la ilahe illallahü allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim oku ve kul huvallahu ehad suresini çok oku ki o Kur'an azimin ışığıdır. Senin üzerine okumak vazife olsun. Ayet-el kürsi ki bir harfinde bin bereket, bin rahmet vardır. Her kim sureyi mülkü yatacağı vakit okuyup Allahümme a'sımni bil islami kaimen ve a'sımni bil islami rakiden ve la tüşemmitni aduven ve hasiden Allahümme inni e'uzu bike min şerri nefsi ve min şerri kulli tabbetin ente ahizun bi nasiyetiha ve es'eluke min el hayri kullihi der ise Allahu Teala cin ve ins şerrinden ve her yaratılmışın yaratılmışın şerrinden onu muhafaza eder buyuruyor. Peygamberimiz Hazreti Ali hitaben. Şimdi e, genelde mesela radyo doğrunca okuyucu oluyor. şey dinleyici, dinleyici oluyor, oluyor. Gazete olunca okuyucu, televizyonda izleyici oluyor. Seyirci de diyorlar. Hemen sorarlar efendim bunlar nerede? Tekrar edeyim. Bu e, Menakıb-ı Çihari Yari Güzin kitabı. Hakikat kitabı tarafından yayınlanmıştır. Menakıb-ı Çihari Yari Güzin kitabı. Hazreti Ali bahsi anlatılırken bunlar orada açıkça yazılı. Hani bunlardan bizi, başka şeyler de yazılı. Tabii başka Bu, şeyler uzun de. Uzun bir konu. Ha şey biz de. aldığımız aldığımız bazı şeyleri naklediyoruz. Bazı evet. şeyleri naklediyoruz. Orada alırsa daha başka şeyler de vardır. Alır okursa, anlır okursa daha çok şeyler görür Hazreti Ali'nin anh'ın üstünlüğünden daha iyi tanır, daha iyi anlar. Muhabbeti artar, sevgisi artar. Onun yolunda gitmeye gayret eder. Ve yine Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam ya Ali. Sana bir üzüntü erişirse Subhaneke Rabbi la ilahe illa ente aleyke tevekkeltü ve ente Rabbul arşil azim oku. O duayı oku ki Cebrail aleyhisselam bana talim etmiştir, öğretmiştir. Allahümme inni eselüke affe vel afiyete fid dini ve dünya vel ahira. Bu, bunlar orada yazılı. Yine devam ediyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali itibaren. Ya Ali, Allah-u kam, kutsa vaktinde, yani böyle bir keder, üzüntü, sıkıntı geldiyse vaktinde zikret ve ya hayyu ya kayyum ya la ilahi illa ente rahmetike estağisu fafirli ve eslihli şe'ni ve ferric hemmi söyle. Böyle bir durumda. Yine devam ediyor Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi Ya Ali bir zalimden korkarsan ya ilahi Cebrail'e ve İsrafil'e ve Mikail'e ve Azrail'e veya İlah-ı İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a münzelit Tevrat'i ve İncil'i ve Zebur'u ve Furkan kün li caren min filan ibni filan min keza ve keza söyle. Sefer edeceğin zaman ya arda amentü bi rabbi ve rabbike Allahü allazi la ilaha illa huve allazi halakani ve halakaki eûzu billahi min şerriki ve min şerri ma yedubu aleyki ve min şerri kulli ve esedin ve min şerri validin ve ma veledin söyle buyuruyorlar. Bu da orada yazılı. Ben i çağır yarı kitabında yazılı. Ve yine ya Ali her kim her gün 25 21 kere Allahümme barik li fil mevti ve fim ma ba'del mevti derse allah Teala'nın ona dünyada verdiği nimetler hesap sorur. Allahümme barik li fil mevti ve fi ma ba'del mevti. Hatta bu e, saadeti Ebedi kitabında da yazılır. Bunu her gün 25 kere okuyunca Cenab-ı Hak şehitlik de nasip eder buyuruyor <laughs> o kimseye. Ve yine Peygamberimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'ye hitaben Ya Ali her gün 10 kere Elhamdülillah kable kulli ahadin ve elhamdülillahi ba'de kulli ahadin ve elhamdülillah yebka rabbuna yefna kulli ahadin ve elhamdülillahi ala kulli halin derse Allah Teala o kimseyi büyük günah olsa olsa bile de büyük günahı olsa bile de affeder. Yani e, şey itibariyle mana itibariyle her hale şükretmekmiş bu. Evet. Bütün bütün, şey, tabii, tabii, bütün tabii. durumlara, bütün Hatta, hallere. Hatta e, saadet Ebedi'de İslam ala kitaplarında e, Elhamdülillahi ala kulli hal sivel küfr ve dalal. Ne demek o? Elhamdülillahi küllü ala hal. Yani her şeye şükür. Sivel küfr ve dalal. Küfür ve dalalet hariç. ve dalale Her şeye. E peki efendim hastalanınca da mı? Elhamdülillah. Tabi hastalanınca da elhamdülillah. Çünkü hastalık mümini e, nimettir. Aslatta şifa vardır bu. şifa vardır. Niye mümine nimettir? Çünkü Allah <laughs> Teala ezelde Cezâ suresini bildirmiş. Yani söylediğiniz, yaptığınız her şeyin hesabını vereceksiniz. İyiler iyilik yaptıysan zerre kadar karşılığını göreceksin. Kötülük yaptıysan da karşını göreceksin. Bunda bir şey yok. Yani bir herhangi bir azalma, çoğalma, kaldırma yok. Mutlaka görecek. Ancak yaptığı kötülüklerin farkına varır bu kul hakkı varsa onlarla helallaşır, tövbe eder. Gasp ettikleri varsa götürür, verir. Bunlarla helallaşır. Ondan sonra da Allah-u Teala'ya olanlarda da ağlayarak, sızlayarak, şartlarına uyarak tövbe istiğfar ederse siler Cenab-ı Hak. O ayrı bir mesele. O ayrı bir mesele. Peki efendim yaptığı iyilikler de silinir mi? Silinir. İmanını aynı olursa, imanını kaybederse o yaptığı iyilikler de gider. allah Teala muhafaza buyursun. Yani bu çiviyle çakılı değil, garantili değil. Onun için Hz. Ali radıyallahu teala an hem hayatıyla alakalı hem de sözleri Peygamber Efendimiz'in doğrudan doğruya Hazreti Ali'ye bildirmiş olduğu o dualar da o menakıbı çağırıyor. bizim kitabında var. Orada okurlarsa izleyenler